Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. on sekiz Eylül iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki vaka verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu. on üç Ocak'tan bu yana elli iki milyon altı yüz dört bin yedi yüz yetmiş bir vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana kırk bir milyon dokuz yüz dokuz bin iki yüz yirmi dört vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda ise yüz dört milyon dokuz yüz dört bin yedi yüz altmış sekiz vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı sayısı iki yüz on dört bin civarında. Düne göre ve bu haftanın en düşük aşı günü oldu. Tabi hafta sonu olması nedeniyle yarın da az olacaktır aşı sayısı. En az bir doz koronavirüs aşısı olmuş vatandaşlarımızın yüzdelik oranı yüzde seksen dört virgül yetmiş dört. En az ikinci doz aşı olmuş vatandaşlarımızın yüzdelik oranı yüzde altmış yedi virgül elli bir. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli iki milyon altı yüz bir bin üç yüz on vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana kırk bir milyon dokuz yüz iki bin dokuz yüz on yedi vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Ve bir Temmuz'dan bu yana dokuz milyon yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz on dokuz vatandaşımıza üçüncü doz koronavirüs aşısı yani hatırlatma dozu aşı yapılmış oldu. Yine on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplamda yüz dört milyon sekiz yüz doksan dört bin doksan dört koronavirüs aşısı yapıldı Türkiye'de. En az bir doz koronavirüs aşısı olmuş vatandaşlarımızın illere göre dağılımı da şu şekilde oldu. En fazla aşı yüzde seksen sekizin üzerinde Muğla, Yalova, Kilis, Tekirdağ, Amasya, Aydın, Antalya, Edirne, Çanakkale, Eskişehir illerinde yapıldı. En az aşı ise Gümüşhane, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Mardin, Bingöl, Siirt, Muş, Bayburt ve Elazığ illerinde uygulandı. Geçelim vaka tablosuna. Bugün üç yüz otuz beş bin iki yüz kırk dört vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız düne göre altı bin civarında düşme gösterdi. Dün üç yüz kırk bir bin sekiz yüz elli dört koronavirüs testi yapılmıştı.
on yedi Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana seksen bir milyon yedi yüz altmış dört bin altı yüz seksen dokuz koronavirüs testi yapıldı Türkiye'de. üç yüz otuz beş bin iki yüz kırk dört koronavirüs testleri içerisinden yirmi altı bin yüz altmış bir vatandaşımızın koronavirüs testleri pozitif çıktığı görüldü. Vaka sayımız düne göre bin beş yüz civarı düşme gösterdi. Dün yirmi yedi bin altı yüz doksan iki idi vaka sayısı. Yine on yedi Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre toplam vaka sayısı altı milyon yedi yüz doksan dört bin yedi yüze ulaşmış durumda. iki yüz yirmi bir vatandaşımız bugün koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Düne göre on altı kişi azaldı vefat sayımız. Dün iki yüz otuz yedi vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. on yedi Mart iki bin yirmi tarihinden on yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar Türkiye'de altmış bir bin yüz kırk vatandaşımızı koronavirüse, koronavirüsten dolayı kaybettik. yirmi dört bin yirmi üç vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Düne göre bine yakın artış gösterdi. Dün yirmi üç bin yüz doksan yedi idi iyileşen sayımız. Düne göre iyileşen sayımız artmasına rağmen vaka sayısı iyileşen sayısından iki bin civarı daha fazla. İki gündür iyileşen sayısı vaka sayısından daha düşük maalesef. on yedi Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre toplam iyileşen sayısı altı milyon iki yüz seksen beş bin sekiz yüz seksen yediye ulaştı. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ise dört yüz kırk yedi bin altı yüz yetmiş üçten dört yüz kırk dokuz bin beş yüz doksana yükseldi maalesef. İyileşen sayısı az olunca aktif vaka sayısı da yükselişe geçti arkadaşlar. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde vaka sayısı iki yüz yirmi sekiz milyon beş yüz seksen yedi bin dört yüz kırk dokuza ulaştı. Dünya genelinde iyileşen sayısı iki yüz üç milyon dört yüz seksen bin yedi yüz yirmi beşe ulaştı on dokuz sıfır sıfır verilerine göre. Yine on dokuz sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde can kaybı dört milyon altı yüz doksan beş bin yedi yüz doksan sekize ulaştı arkadaşlar.
yirmi sekiz Ağustos üç Eylül tarihleri arasındaki haftalık verilerimiz ise şu şekilde. Hastalarımızda zatürre oranı yüzde dört virgül beş, yatak doluluk oranımız yüzde kırk dokuz virgül altı, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde altmış sekiz virgül altı, ventilatör doluluk oranımız yüzde yirmi dokuz virgül yedi. Ortalama ağır hasta sayımız bin üç yüz altmış dört, koronavirüslü hasta sayımız bin sekiz yüz kırk altı. Düzeltiyorum arkadaşlar. Hasta sayısı verisini yanlış söylerim. Ee, bin sekiz yüz kırk altı o haftaki vefat toplamı, e, hasta sayısı toplamı sekiz bin iki yüz doksan yedi oluyor. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Size en yakın sağlık birimlerinden aşı randevusu alarak aşılarınızı olabilirsiniz. İhmal etmeyin. Toplumsal bağışıklık için aşı olmazsa olmazımız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.